Dream, kaç saattir seni arıyorum. Nereden çıktın öyle sen? Şaşıracağım bence. Çok yerler Leonardo'lar kaçırdı galiba beni. Birden olmadık yerden çıktın. Evet ya. Bir tane poşetin içine giymişim. Kıyafetlerle debilmişim Yeşegül. Aa, çok ilginçti ya. Neyse ki bulundum. Oh. Korktun sen de tabii. Ay evet, sen e, sevdiğim bebeklerdensin. Ay sevincim ya Yeşegül. Valla nasıl oldu anlamadım. Kendimi poşetin içinde buldum. <laughs>
Bu adamla biz daha çok uğraşacağız galiba. Ne kadar uğraşacağız. Hayırdır?
Saçına gülüyor herhalde. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
O teleport şeyine binmeye gidiyorum.
Aa, Liçarını mı? Evet.